Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün 7. tema ölçme ve değerlendirme sorularını birlikte yapacağız. Kısa bir metnimiz var, okuyalım. Ayak izlerinin esrarı. Fenton Rumpelmayer New York Doğa Tarihi Müzesi'nin kapısından girdi, danışma masasının yanında duran görevliye el salladı. Müzedeki herkes Fenton'ı tanırdı. Annesiyle babası müzede fosil bilimci olarak çalışıyordu. Yani işleri müzedeki dinozor kemiklerini incelemek ve onları bir araya getirmekti. Fenton kendini bildi bileli müzeye gelip giderdi. Orada dinozor iskeletlerini çizerek saatler geçirmişti. Müzedeki dinozorların her birini ezbere biliyordu. Bugün okulun son günüydü. Fenton uzun ve sıcak yaz günlerini soğuk ve karanlık salonlarda resim yaparak geçirmek için can atıyordu. Fenton'a sorarsanız müze dünyanın en güzel yeriydi. Büyüyünce ne olacağına çoktan karar vermişti. Dünyanın en ünlü dinozor uzmanı. Dinozorların yanına gitmeden önce laboratuvara uğrayıp annesiyle babasına müzeye geldiğini söylemesi gerekiyordu. Fenton önce müzenin hediyelik eşya satılan bölümünden ve ardından da göktaşı odasından geçerek ikinci kata çıkan merdivenleri tırmandı. Üstünde özel müze görevlilerinden başkası giremez yazan ağır kapıyı iterek içeri girdiğinde annesiyle babasını üzerinde küçük kemiklerden oluşan bir yığın bulunan masaya eğilmiş buldu. Evet, metne göre sorularımızı birlikte yapacağız şimdi. Metinde Fenton hangi özelliğiyle ön plana çıkmaktadır diye söylüyor. Ne yapmış? Kararlı bir şekilde sevgili öğrencilerim. Ne diyor? Ben ne diyor? Müze. Bakın şurada ne demişti? Evet, büyüyünce ne olacağını çoktan karar vermişti. Dünyanın en ünlü dinozor uzmanı olacağını söyleyen kararlı bir çocuktan bahsediyoruz. Fenton'ın annesi ve babası müzede ne iş yapıyorlardı? Evet, fosil bilimci olarak çalışıyorlardı sevgili öğrencilerim. İdari işler değil, güvenlik zaten değil, rehberlik değil. Fenton yaz günlerini nasıl geçirmeyi planlıyor? Annesi ve babasıyla çalışarak değil, dinozor kemiklerini sınıflandırarak değil, hediyelik eşya değil. Evet, müzede karanlık odada ne yapıyordu? Resim yapmayı çok seviyordu değil mi? Metne göre Fenton aşağıdaki kavram çiftlerinden hangisine ilgi duymaktadır? Evet, bilim var ama spor yok. Evet, tarih ve spor yok. Tarih ve turizm yok. Evet, sanat diye söyleyebiliriz. Çünkü ne yapmayı seviyordu? Evet, resim yapmayı seviyordu. Bilim diye söyleyebiliriz. Evet, müzedeki sevgili öğrencilerim dinozorlarla incelemeyi değil mi? Bu bir bilim çünkü. Fenton'ın yerine siz olsaydınız böyle bir müzede neler yapmak isterdiniz? Dinozorların yaşadığı döneme ait fosil ve kalıntıları inceleyerek geçmişe dair daha fazla bilgi edinmek isterdim.
Karar kelimesini metinden bulunuz. Bakın burada altını kırmızıya çizmiştim zaten. Büyüyünce ne olacağını çoktan karar vermişti. Kafasında ne yapacağını belirlemişti. Değil mi? Evet, inançlı, kararlı bir şekilde sevgili öğrencilerim. Hangi anlamda kullanıldığını işaretleyin diyor. Bakın sondan başlayalım. Türk müziğinde taksim yaparken ana makama dönüş böyle bir şey değil. Sanat, müzikle alakalı bir şey değil. Tam ölçüsünde ne az ne de çok, bu da değil. Değişmeyen, düzenli durum, düzenlilik, evet. Kararlı ilerlemek diyorlar ya, o da değil. Bu yargıyı bildiren belge. Mesela ne diyor? İdamına karar verildi veya şu kadar hapsine, cezasına karar verildi. Böyle bir şey de değil. Herhangi bir durum için tartışılarak verilen kesin bilgi, hüküm, bu da değil. Bir iş veya sorun hakkında düşünülerek verilen kesin yargı. Ben diyor, ne diyor? Müzede işte araştırmacı olacağım. Bu benim kesin fikrim. Yani kesin yargıdan kısmı kesin fikir demek istiyor sevgili öğrencilerim. Aradığımız cevap budur. Aşağıda verilen kelimelerden türemiş olanların başındaki kutucuğu işaretleyin. Ben işaretledim. Bakın sakın şunu yapmayın. Baldan balık türedi gibi aklınıza gelmesin. Kelimenin köküyle türeme aynı olmalı. Denge. Kelimemizin kökü denge. Bu ne yapmış sevgili öğrencilerim? Li ekiyle türemiş. Kelimemizin kökü mutlu. Mutludan luk alarak, yapım eki alarak mutluluk türemiş. Vatan zaten türemiş kelime değil. Bu da sevgili öğrencilerim bilmekten bilgi. Evet. Bu da evden evli olmuş. Evet, öğret. Bakın bu öğretme işi sevgili öğrencilerim. Bundan öğretmen olmuş. Burası da türemiş. Yazmak kelimesi. Bunun kökü de yaz kelimesinden yazar olmuş. Evet, bitmiş, türemiş değil. Evet, göç. Bakın bir kelime göçten göçen insanlar göçmen olmuş. Sevmek seviyor da yok. Yormak. Bakın bu bir iş. Yormaktan yorgun kişi haline ne olmuş? Türemiş kelimemiz. Bulut da yok. Burada da şu hata yapmayalım. Bulmaktan bulut oldu gibi bir şey. Sakın düşünmeyin. Kelimenin köküyle alakası yok çünkü. Evet, bunun da kelimemizin kökü göz. Gözden önce gözlük türemiş. Daha sonra gözlükçü türemiş sevgili öğrencilerim. Evet. Tatta türeme yok. Yurdunda türeme yok. 8. Cümlelerdeki noktalı yerleri aşağıda verilen kelimelerden uygun olanlarla tamamlayınız. Evet, edu üniversitelerle, evet, gov devlet dairelerinde, org güvenli kelimesi de değil sevgili öğrencilerim. Org'u da şimdi hatırlayamadım ama org genelde yani vakıflarda ticari şey gözetmeyen yerlerde kullanılıyor org. Evet, güvenli kelimesi. Güvenli olmayan sitelerden resim, video, dosya veya program indirmemeliyiz şeklinde olması lazım. Gov uzantısı devlet kurumları mesela ne diye söylüyoruz? meb.gov.tr diye mesela Milli Eğitim Bakanlığı gibi. Edu da üniversitelerde sevgili öğrencilerim. Mesela İstanbul Üniversitesi .edu.tr, üniversite neyse sevgili öğrencilerim arkasına edu.tr diye ekleniyor. Adres geliyor. Bakın şu şekilde, evet, edu.tr diye internet adresi devam ediyor.
Burada da deyimler verilmiş ve anlamlarını yazın diyor. Bakın elinin üzerinde duran birisi var. Ne diye söylüyoruz? El üstünde tutmak. Yani çok değer vermek değil mi? Öğretmenim Ayşe'yi el üstünde tutuyor. Yani ona çok değer veriyor. Ona özel bir ilgi gösteriyor. Bakın ne yapıyor? Elinin içine avucunu yalıyor. Avucunu yalamak. Umduğunu elde etmek. Bir iş yapıyor. Avucunu yalarsın diyoruz değil mi? Yani o işi ele geçiremezsin veya yapamazsın, elde edemezsin demek. Ununu elemiş, eleğini asıyor bakın. Evet, ununu eleyip eleğini asmak deyimi. Hayatta yapması gereken belli başlı çoğu şeyi yapmak, bitirmek sevgili öğrencilerim. Aslında diyelim ki bir işi yaşlanmış, emekli olmuş, çocukların düğününü yapmış. Her işini bitiren kişi genelde ununu eleyip eleği astı diye söylenir. Bilim ve teknoloji temasında yazma çalışmalarınızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Yazma konumuzu evet belirliyoruz. Konumu belirlemeden önce taslak oluşturuyoruz. Hikaye edici metinlerde hikaye unsurlarını konuya bağlı olarak belirliyoruz. İşte yazarın kahramanı, şahısları, konusu, zamanı gibi. Evet, yazılarımda giriş, gelişme, sonuç bunları yapıyoruz. Yazılarda zaten bunlara dikkat ediyoruz. Taslak oluşturduktan sonra yazımda çıkarmak istediğim yerler, evet bazı yerleri değiştirebiliyoruz. Yazımı düzenlerken eklemek istediğim bilgi ve ifadeleri gözden geçiriyoruz. Yazımda noktalama işaretlerini doğru kullanıyorum tabii ki de. Yazımda satır sonlarına sığmayan kelimeleri doğru yerden böldüm. Tabii ki de yazımı gözden geçirerek varsa yaptığım yanlışları son olarak da düzeltiyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, 7. temamızı bu vesileyle tamamladık. 8. tema sanat temamıza geldik. Eğer buralara geçtiyseniz yorumlarda buluşalım. Bir emoji ile bile olsa, bir like ile bile olsa lütfen bizlere destek olun. Yazılarımı da yüklemeye başladım. Sevgili öğrencilerim, en az 2-3 örnek yüklüyorum biliyorsunuz. Bakanlık soruları geldi, onları da çözdüm. İzlemediyseniz lütfen kanalımızı tercih ederseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.